otuz dokuzuncu soruda M ve N gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde A dört virgül bir noktasından geçen çemberi çiziliyor. Düzlemde çizilen y eşittir mx doğrusu bu çemberi B ve C noktalarında kesiyor. B A C açısının ölçüsü doksan derece olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır? Soruyu bir şekilde ifade edelim. A dört virgül bir noktası bu çemberin üzerindeymiş. O zaman çember denklemini sağlaması lazım. A'nın koordinatlarını çember denkleminde yerine koyalım. Buradan N'yi on beş olarak buluruz. Yarıçapı R ve merkezi K virgül L olan çemberin denklemi şu şekilde yazılabiliyordu. N'nin on beş olduğunu bulduğumuza göre şimdi bu forma sokmaya çalışalım verilen denklemi. Örneğin şurası x kare eksi iki x artı bir dersek, daha sonra y kare artı altı y bir kare ifade edebilmesi için artı dokuz dersek, sonrasında da eksi yirmi beş eşittir sıfır şekline sokabiliriz bu denklemi. Ardından şu ifade x eksi birin karesidir. Artı şurası y artı üçün karesidir. O da eşittir yirmi beş olarak yazılabilir. Buradan da görüldüğü gibi çemberin merkezi bir virgül eksi üç ve de yarıçapının beş olması lazım. Örneğin B'nin koordinatları x bir virgül y bir olsun. C'nin de x iki virgül y iki olsun. Ve bu çember y eşit mx doğrusu tarafından iki noktada kesiliyor. Çember denkleminde y yerine mx koyarsak x kare artı m kare x kare eksi iki x artı altı çarpı mx eksi on beş eşittir sıfır diyebiliriz. Burada x karenin katsayısı bir artı m kare eksi iki parantezinde bir eksi üç m x eksi on beş eşittir sıfır. Şimdi bu bulduğumuz denklemde şimdi bu bulduğumuz denklemin köklerinin toplamının yarısı, yani x bir artı x iki bölü iki, aynı zamanda B C doğru parçasının orta noktası olmalı ve de çemberin merkezinin apsisine eşit olmalı.
Neden? Çünkü A açısının dik olması demek B C doğru parçasının çemberin çapı olduğu anlamına gelir. Buradan x bir artı x iki bölü iki yani eksi b bölü iki a. Bu denklemi şu şekilde de yazabiliriz. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemi olarak düşünebiliriz. Burada kökler toplamı eksi b bölü a ise kökler toplamının yarısı eksi b bölü iki a'dır. O da eşittir. iki parantezinde bir eksi üç m bölü iki parantezinde bir artı m kare. Burada çemberin merkezi x eşit bir noktasında. Yani şurası bir virgül eksi üç. O zaman x bir artı x iki bölü ikinin bire eşit olması lazım. O da eşittir. İkiler gidince bir eksi üç m bölü bir artı m kare. Buradan m kare artı bir eşittir bir eksi üç m olarak bulunur. M ise ya sıfır olabilir ya da eksi üç olabilir. M sıfır olursa y eşittir sıfır doğrusu üzerinde olması gerekir çemberin merkezinin, ki bu da şöyle bir şekil haline gelmesi demektir sorunun. Eksi üç ve beş noktasında kesmesi gerekir. Ayrıca dört virgül bir noktası şurası olarak düşünülürse şu açının doksan derece olmadığı rahatlıkla kestirilebilir. Ayrıca yarıçapta dörde eşit olamaz. O nedenle m eşittir eksi üçtür. M artı n o da eşittir. Eksi üç artı on beşten on iki yapar. Doğru cevap E şıkkı.